Tam ilmi hal, i ebediye. Kurban etini kesen de yiyebilir. Fakir olsun, zengin olsun, herkese ve zimmiye de verebilir. Etin üçte birini evine, üçte birini komşulara, gerisini fakirlere vermek müstehaptır. Hepsini fakirlere sadaka vermek veya kendi evine bırakmak da olur zimmi olan kâfire de vermek caiz olduğu Hindiye ve Behçetül Fetavada yazılıdır. Derisi namaz kılan fakire verilir. Ne olduğu bilinmeyen kimselere verilmez veya evde kullanılır. Yahut devamlı kullanılacak bir şey karşılığı verilir. Tükenen bir şey veya para karşılığı satılmaz. Derisi eti satılırsa parası fakire sadaka verilir. Kesene ücreti olarak da deri ve et verilemez. Kurbanın ve her hayvan etinin yedi yerini yemek haramdır. Bunlar, akan kan, bevlaleti, zekeri, hayaları, koç yumurtası diye satılmaktadır, bezleri, guddeleri, safra kesesi, dişi hayvanın önü ve bevl kesesi, mesanedir.